Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cem, PokeCem kanalına yine hoş geldiniz. Bugün Mega Brave'den devam ediyor olacağız. Çünkü biliyorsunuz Mega Brave'i daha çok seviyorum Mega Symphonia'dan çok. Çünkü bunun içinde Bulbasaur ve Ivysaur var. Hatta bize bir tanesi bir önceki videoda çıkmıştı. Bu kart çıkmıştı. Bunun diğerlerini arayacağız bugün. <laughs> Umarım buluruz. Bu kartları çok seviyorum. O yüzden hani Bulbasaur, hani bu Pokemon ilk bizim izlediğimiz, yani benim dönemimden <laughs> bahsediyorum. İlk izlediğimizde hani 3 Pokemon vardı ve ben onları gerçekten çok seviyorum. Bir de Pikachu benim için. O yüzden bunlar çıktığında çok seviniyorum. Hatta şu kartın biliyorsunuzdur siz de. Turtle olanı var aynı seride. Hatırlarsınız belki. Scarlet Stellar Crown'da. Bu kartı mesela onu çok istiyorum ama bir türlü onu bulamadık. Olsun. Şimdi bugün bunu açalım. İçinden tabii ki daha değerli bir şey çıkarsa başımızın üstüne Lili'lerden biri, Mega Lucario'nun altın olanı mesela veya Venusaur, Bulbasaur çıkarsa çok sevineceğiz. Hadi o zaman merakla bekletmeyeyim sizi, videoya geçelim. Evet. Bugün bunu açalım bakalım. Nereden yırtayım? Zarar vermeme gibi derdim yok aslında. Bu kutular bence hiç güzel değil. Japoncaların kutuları bence çok düz. Çok sade ve ben sevmiyorum. İngilizce olanların kutuları bence çok güzel yani. Bunlar bu işi yapamıyor diyormuş ama ilk çıkan onlar işte. Yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle bastırınca yapılıyordu. Bir de şuradan yırtmam gerekiyordu galiba. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Umarım her şey yolundadır. Yorumlarda konuşabiliriz. Çoğu kişiyle konuşuyorum bu arada. Hani şu an mesela bir önceki videonun yorumuna gidin. Yüzde yüz gerçekten hepsine çok teşekkür ediyorum. Her videoya gelip yorum yapan çok insan var. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Hep aynı kişiler de çok geliyor mesela. Çok hoşuma gidiyor. Açık söylemek gerekirse. Şimdi başladık. Japonca olduğu için ismini okuyamayacağım. Üzgünüm. Hemen alalım. Ha, Gholdengo. Bildiklerimi okurum ama. Şöyle dümdüz gidiyorum. Sizler nasılsınız? Bunu sormuştum ama ben de şu aralar kendimden bahsetmek için öyle bir başlangıç yaptım. Ben de şu an işte çalıştığımız için yorucu gidiyor. Bir farklılık yok. Aynı zamanda çalışıp bir yandan da bir hobiyle ilgilenmek güzel bir şey tabii. Eskiden de sporla ilgilenirdim öyle çalışırken. Her sabah, her akşam spora giderdim. Ama sonra bir takım kilolar alındı.
İçinde vermeye çalışıyoruz. İnşallah veririz. Bu arada ilk dördünden neden hiçbir şey çıkmadı? Bulbasaur. Neymiş ya? Bunu bilmiyorum bak mesela. Bunda da bir şey yok. Aynen. Korktan mı bahsetsek yine ya? Geldik yine soğuk. Bu arada şu an Eylül ayı ve üstünde bununla oturuyorum. Yani hava soğuk, yağmur yağıyor. Garip bir hava var yani, kapalı. İnanmazsınız. Yani İngiltere'nin havasını hep her yerde söylenir biliyorsunuzdur. Burası da aynı aslında. Bazen İngiltere daha iyi, bazen burada daha iyi. Mesela bu yaz İngiltere'de sıcaklık rekoru kırıldı diye biliyorum. Burada da bayağı sıcak oldu bu arada. Yani ozon tabakasının bu taraftan yukarılarda daha ince olmasından dolayı buralarda aslında güneş vurduğunda sizi acayip yakıyor. Hava 15 derece gösteriyor ama güneş ışığına direkt maruz kalırsanız fena yakıyor. Yani direkt yanabilirsiniz bir günde ve gerçekten çok tehlikeli. Normal bir tane şey geldi. Mega X geldi galiba. Ama şey double rare. Ne güzel. Kangaşan gibi ama değil. Ya bak yine bahsettim çıktı ha. Bug'ını bulduk galiba ya. Yolunuz bir gün buralara düşerse bana Instagram'dan yazabilirsiniz. YouTube'dan planlı bir tatiliniz varsa orada da belirtebilirsiniz. Yorumlarda. Yani hepsini okuyorum merak etme ve hepsine cevap veriyorum. Deneyin. <laughs> Denemesi bedava. Güzel reklam yaptım ha kendimi tabii. <laughs> Çok kötü gidiyor be. Bu ne? <laughs> Meşe palamudu gibi. Bu Pokemon'u bilmiyorum bile mesela. Oy. Nasıl bir Pokemon ya? Ayar geldi bir tane. Ben bunu bilmiyorum bile. Bir dakika hızlıca kontrol edeyim. Ya bilgi vereyim bununla ilgili. Fiyat gibi. Ha, Shroodle'mış 3 dolar. Hiçbir şey değil. Hemen yorumlarda bulduğunda bunuyorsun diyenler. Şuraya koydum. Yani. Oy bu ne? <laughs> Gatorade geldi. <laughs> Dur ona da bakacağım. Bunun değerli olduğunu asla düşünmüyorum bu arada. Premium Power Pro 80 SR. 81 pardon 3.78 aynı fiyat. Bayağı bilirim. Güzel kart ama. Dokusu tırtıklı olanlar benim en sevdiğim. Çok güzeller çünkü. Ya dokunma ise çok farklı o kartların. Ama dokunmuyorum. Bir sonra kızıyorlar yorumlarda bana. Kartları hep elledin. <laughs> Yani yazdıklarınızı dikkate alıyorum yani. Bunu burada aslında onu söylüyorum. Size bu serzenişte bulunmuyorum. Yanlış anlamayın.
Aa, Execute gibi. Ha, aynen oymuş. Execute Executor. Boş attı yine. Atmayacak bir tane SIR. Onu X. Bunu biliyorum. Yine. Bu artık güzel bir şey atmalı ya. Hani birden fazla atması için. Meşe Palamudu yine geldi. Bu Riolu'ydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Bunun bir şeyi çıkmıştı bize belki. Bir önceki videoda hatırlarsınız. SR'ıydı galiba. <laughs> Tövbe ya. Aha, bir tane daha Double Rare X Pokemon geldi. Güzel kart bu arada. Umarım güzel bir şey atacak. Ama yanlış hatırlamıyorsam bunlar zaten bir tane SR garantiydi ya. İlla ki onu atacak. İnşallah. Hatalı bak bana gelmez umarım. Yani bu videonun hangi sırada koyulacağını bilmediğim için, çünkü bazı stok videolarımız var. Size hep bahsettiğim o planladığımız videolarımız var. Ama araya tinleri koydum. Tinler, yani o videolar gelmeden tinleri önden hani görün diye yapmıştık. Tinleri koymuştuk. Şimdi bugün bunu çekiyorum. Onun için çok bilmiyorum. Umarım hani önceki videoları izlemişsinizdir, tin videolarını. Oo, Riolu geldi. Bu normalde bilmiyorum biliyor musunuz? İngilizce Booster Enhanced Booster Box'lar var. Onlar içinden bedava çıkacak bu kart. Burada tabii ki bedava değil. Burada şu an güzel attı yani. 6 dolar. Bereket versin. Ama bu da bir ayar bu arada. Güzel oldu. Şey diyordum. Umarım önceki videoları izlemişsinizdir. O video hani kim videosunda mesela en son onu attık. Onun üstünü yani sonraki günlerde çekiyorum bunu. O videoda tatilden bahsetmiştim. Yeni gittiğimiz bir tatilden. Yeni bir planımız daha var ama şu anlık değil. Yani bir Türkiye'ye de gitmek istiyoruz aslında ama yine bir tane daha ek attı. Türkiye'ye gelirsem de orada da bir hani işte nasıl söyleyeyim size, hani yorumlarda hani yazarsanız görüşebiliriz yani İstanbul'da falan. Sizinle görüşmemi beğendi galiba. Paket sizi beğendi. <laughs> Çok güzel kart. Sağımda bu arada Price Charting açık da oradan kontrol ediyorum. Sanırım 17 dolar. Aynen. 17 dolarlık bir kart, piyasa yeteneğinde 120 dolar neredeyse. Çok güzel bir kart bu arada ve SR.
Sadece bir de hani gitmeden bir de SR atarsa çok sevineceğim. Şey SR diyorum, SAR ya da SAR. Doğru. Aynı şey. Bu ne ya? Vulpix gibi. Ama bilmiyorum o Pokemon. Bulbasaur. Bunlar çok çıkıyor ya. Bana mı öyle geliyor? Algıda seçicilik midir nedir? Çok çıkıyor yani. Onix. O da çok çıktı mesela. Aha bir tane daha geldi ama Double Rare. Double Rare yine bir mega kart galiba o da. Mega Evolution ben çok beğendim bu arada. İngilizcesi gelince çok çok sevineceğim. Hani bu seriyi full toplamayı düşünüyorum. Tüm paketlerini alacağım. Hepsi geldiği gibi. Gerçekten çok istiyorum çünkü tüm paketlerini almayı. Hani Mega Evolution seti bende full olmalı yani. Çünkü bir önceki ben yeni başladığım için diğer serilere yetişemedim. Bir White Player işte ben başladıktan sonra çıktı. Prismatic tam ben başladığım zamandan böyle hani 15 gün önce falan çıkmıştı. Hani ondan birazcık Prismatic'im var. Ama bu şeyi gerçekten full toplamak istiyorum. Mega Evolution'ı. Hatta şimdi Phantasmal Plains de boy göstermeye başladı hemen. Hatta Pokemon Center'da botlar anında tüm stokları bitirmişler. <laughs> Çok garip gerçekten. Hani onda mesela çok güzel kartlar olacak gibi geliyor şu an. Bir iki tane böyle leaked, yani nasıl diyeyim, sızdırılmış fotoğraflar var ama doğru mu bilmiyoruz tabii ki. Umarım doğrulardır. Çok güzel. O da çok güzel geliyor gerçekten. Bilmiyorum ya. Gerçekten güzel bir hobi ama çok masraflı bir hobi ya. Yani artı bir geliriniz olmak zorunda yani. Hani sadece maaş mesela Avrupa'da hani bir maaş, hatta eşim de hani benim çalışıyor. Hani ikimizin maaşı bile her istediğimizi almaya yetecek bir maaş değil yani. Avrupa'dasınız. Yine de alamıyorsunuz. Yine işte bu ya, işte bu son kartta attı ya. Sonunda be. Şimdi sadece ne kaldı ya? <laughs> Şimdi sadece ne kaldı? Sadece Venusaur kaldı ama bu kartın köşesi görebilecek misiniz? Dent var şurada. Ha yok, kesim şeyiymiş o. Kart sentenik de güzel değil ama bak şurada mesela şu an görüyor musunuz? Kesik şeyleri var. Gidiyor ama. Gitti herhalde. Aynen. Neyse güzel. Güzel güzel. Çok güzel ya. Bak hatta bunu ne yapalım biliyor musunuz? Paketli yere koyalım bunu hemen. Bunları sadece bunun için böyle çok sevdiğim kartları koymak için saklıyorum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ya. Ya. İkisi. Şimdi sadece ne kaldı? Venusaur kaldı. Hadi bakalım inşallah o da bir gün çıkar. Bunu burada kalsın. En son size bir göstereyim neler çıktı. Şunları hemen kaldırıyorum.
Şimdi bugün hemen şeyde hızlıca bahsedeyim. Biliyorsunuz Shorts, yani Instagram ve YouTube'un Shorts'larında da eşimle videolar paylaşıyor olacağız. Şimdi aslında bunda aynı zamanda Mega Senfonyası da var ama onu Shorts için çekeceğiz. Onu da bugün çekiyor oluruz. Bu Mega Brave'i ben çok sevdiğim için, yani aslında neden sevdiğim çok belli. <laughs> Bulbasaur ve Ivysaur ve Venusaur burada olduğu için seviyorum aslında. O yüzden hani bunu açmak istedim. Onu da videoya sakladım. Umarım oradan da çok güzel bir şey çıkarırız. Az sonra da onu çekeriz. En kötü öyle bir planım var. Zamanımız olursa. Şimdi bugünkü kartları bir hızlıca bakalım neler çıktı. Lucario. Lucario ya da Lucario, bilmiyorum hangisi. Bir Lucario'muz var. Bir Riol'umuz var. Bir Power Up bir şeydi bu. Adı neymiş tam söyleyeyim. Premium Power Pro. Garip. Bu Swaddle'dı galiba. Shroodle'dı. Aynen. Mantardan geliyor galiba. Bir bunumuz var zaten. Bunun fiyatı neymiş hemen söyleyeyim size. Hızlıca burada açıkken. 14.67'ymiş şu an. Hakan yazmaktan kurtardım galiba. Ama o Hakan şey çıktığı anda yazmıştır size zaten. Bu da zaten gidecek kartlarımız arasında aslında artık. Bunlar da çıkan double rare'larımız. Aa, şunu şey yapmamışım. Bunlar da çıkan double rare'larımız. Tamam, bu kadar. Dediğim gibi Mega Symphonia Short olarak gelecek. Onu da takipte kalın. Yani hem Instagram'ı hem buradan da atarız. Yani TikTok'tan da atmaya çalışıyoruz ama TikTok'ta bilmiyorum neler olur. Yani <laughs> çok sıkıcı geliyor bana. <laughs> Bilmiyorum tabii. Herkesin fikrine saygım sonsuz. Sadece kapatmadan şundan da bahsetmek istiyorum. Lütfen kanalı takip etmiyorsanız ve içerikleri beğeniyorsanız takip etmeyi unutmayın. Çünkü şu an Hakan size güncel datayı verecektir. %63 takip etmeden izliyor videoları. Onun için hani takip ederseniz çok sevinirim. Bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.